Selamun aleyküm arkadaşlar. Emülatörü 120 FPS geldi. Hepinizin gözü aydın. Emülatörler için diyorum. Mobiller için de 120 FPS geldi. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Beni biliyorsunuz. Namı tava. Hemen 120 FPS yapmayı göstereceğim sizlere. Oyun ayarlarını, model ayarları giriyoruz. Özelleştirmeyi seçiyoruz. Ortak model sizde. Özelleştirmeyi seçiyoruz. Samsung CM X 910 yazıyoruz buraya. Ondan sonra C'ye giriyoruz. Program Files. Program Files'tan TX Game Assistant klasörüne giriyoruz. UI'ye giriyoruz. Buradan dikkat edin. Android Emulator Eni. Sağ tık yapıyoruz. Gönder diyoruz. Masaüstü de klasör oluştur diyorsunuz. Ben oluşturdum. Sizin için oyunu kapatıyorum. Bu geliyor. Buna sağ tık yapıyoruz. Sağ tık yaptıktan sonra sonuna bir boşluk bırakırıp eksi one Mersin 100 yazıp uygula tamam diyoruz. Ondan sonra tıklıyoruz, açıyoruz. Açıldıktan sonra bir yükleme yapacak. Normal olarak. Buradan her zamanki gibi normal olarak PUBG'ye tıklıyoruz. İptal diyoruz. Bak, iptal diyerek açıyoruz. Normal demeyin sakın. Yani tamam demeyin. Tamam derseniz olmuyor. Bir yandan WhatsApp'a mesaj geldi, ona bakıyorum. Geldi. Kapatıyoruz. Ayarlar. Grafik ve ses. Buradan akıcı, ultra aşırı, mevcutu 120 yapıyoruz. Burayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu kapalı. Bunu aç demeden 120 FPS devreye girmiyor. Sizin için şöyle kare yazını da açayım. Lobide 120 FPS yok. Hemen sizle beraber bir arena maçı atalım. Biraz kanser millet. 120 FPS'e geçtiğinden beri Anlamadım ben. Ben oynayamıyorum abi. Alışmışım HD 90'a. Orijinal HD 90'a alışmışım. Yani bilmiyorum. Büyük ihtimal ben yine geri HD 90'a geçebilirim. Oynayamıyorum çünkü. Çok saçma bir şekilde. Şu an standart olsaydı ama bir şey söyleyeyim mi? Oyun çok fena akıcı.
Team match, let's go.
Öyle böyle değil. Bak yani imkansız değiyorlardı. Artık imkansız.
First point for the red team!
Bakayım 3 numara. Bak kanser dedim ya. Adam pompalı almış pusuyor. Siz şarabına... Ne oluyor lan? Sakin. Relax bebeğim. Yok abi ben bilmiyorum, 90'a geçeceğim büyük ihtimal geri ya da komple hassasiyetleri değiştireceğiz. Akıcı.
Killing spree for the red team!
Abi FPS'i çok yiyorum ya. Yemin ederim var ya, bak kill alamadım. Oyun da oynayamadım. Alışamadım ben daha bu muhabbete. Çalın onu da çalın.
Reloading! Dead! No mercy! Cover me! Nice shot!
Aklıma gidelim ya. Çok iyi. Hızlı geliyor bana şu an hassasiyetlerim. Hassasiyetlerimi geri yapmam lazım ama göster be, göster. Baba nasıl tarıyor? Tavayı yiyor az kalsın. Ben M24 geçeyim, kaymayı açayım. Ondan sonra çatır çutur koyayım.
Killing spree for the blue team! No mercy! Dead! The blue team is in the lead.
Kill!
Saplarız baba. Bana öyle şekil yapmayacağım. Yani herkes geldiği yeri unutmasın dayıoğlu. Biz mobilden geldik. Büyük ihtimal şu ettiğimiz tanıdık zıplayıp duruyor.
Target down!
Madara ederim lan seni millete.
Cover me!
Abi ya şu niye tutmadım onu anlamadım ya.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
Silah kurmuş. Ama alışamadım ben daha ya.
Killing spree for the red team!
Vurun lan.
The red team is unstoppable!
Neyse. Böyle akıcı. Tavamızı da yedirdik birimize. Videoyu beğendiyseniz bir abone bir de like alırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeterince anlattığımı düşünüyorum ve hızlı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Millet gibi çevirip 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 dolandırmadım. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.